Bugün kabine toplantısı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan emekliye müjdeyi vermişti. Sizce bu müjde nasıl olur?
Evet. Valla ben bir şey değişeceğini zannetmiyorum çünkü çalışmalar 2024'e demişti. Yani herhalde Ocak 2024'ten önce bir iyileştirme olacağını zannetmiyorum. Belki en az memur maaşı 7,5 yerine belki 1 Ocak 2024'e kadar 10 bin lira civarında yapabilir. Bir ihtimal ama ben bir şey değişeceğini zannetmiyorum.
Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Yani daha önceleri biliyorsunuz asgari ücretin üstünde de emekli maaşları en az asgari ücret kadar olmalı.
Siz ne kadar alıyorsunuz?
7500 lira. Benim kök maaşı 6400 lira. Şimdi %20 zam gelse bile benim yine 7500 liraya geçmeyecek emekli maaşım.
Hakkımızdan hayırlısı, ne verirse Allah bereket versin. Ne diyeyim?
Nasıl bir müjde bekliyorsunuz efendim?
Vallahi en azından %30, %40 zam vermeli ki yani emeklilerin durumu düzelsin. Ya emekliler perişan yani.
Vallahi şimdi şöyle, emekliler aşağı var, hani yukarı var. Yani ayarlama olabilir. Ha, ben şahsen kendim 8500 alıyorum. Belki 10 olabilir inşallah.
Yani emekli zammı bir müjde vermişti bundan. Bugün de kabine toplanıyor.
Vallahi işte bekliyoruz yani.
İkramiye verecekler Cumhuriyet'in 100. yılına özel 5000 lira 29 Ekim'de böyle bir söylenti de var.
Vallahi şimdi ne kadar da verseler yatma, şimdi ortalığı birer ayarlamadıktan sonra ben bugün pazara gittim. Hiç 30 liradan aşağı yok fiyat. Yani ne kadar verse de gider de o kadar oluyor yani.
Yani ne kadar zam verse de gideri de o kadar oluyor.
Ha, o kadar oluyor yani.
Şimdi şu da var yani benim kendi evim var. Yani ne kadar da zorlansak yani ev olmayan kadar zorlanamıyor. Yani neredeyse aldığı maaşın yarısından fazlası ki 7500 lira maaş alanlar var. Bunun yani ya 5-6 lirasını kiraya veren aileler var. Yani düşünecek olursan yani bunun elektriği var, suyu var, yemesi var, içmesi var, okul ihtiyaçları var, sağlığı var, var da var yani. Yani bunları bir şey olduğu zaman, düşündüğü zaman insan yani geçinmesi mümkün değil yani.
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Vallahi benim en düşük emekli maaşı 20 bin liradan başlamalı. Yani 20 bin lira bir insanın hani emekli maaşı olmalı. Yani en azından bir 5 bin lira kirasını verip 15 bin lirayla yani şöyle bir yere kimseye minnet etmeden yani yine de az da o 15 bin lira onun için en azından fazla da daha fazla zorlanmadan yani giderlerini, ihtiyaçlarını kapsayabilir yani.
Peki.
Ben emekliler için işte
Emekli değil misiniz?
emekliyim, emekliler için maaşların yükselmesini istiyorum.
Ne kadar bir yükselme talep ediyorsunuz?
Hakkımız neyse o.
Ne kadar maaş alıyorsunuz şu an?
17.
17 bin lira mı alıyorsunuz? Yeterli gelmiyor mu?
O harcamaya bakar o.
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
En düşük 15 olacak. 15 olması lazım.
Vallahi 2000'i dedi ama 2000'i hiç bulamadık.
Ne kadar bekliyorsunuz?
Ben 2250 dedi, en son o civarda da bekledim. Ben de 2300 bilmem civarda vardı ama emekli olamadık.
Olamadınız mı?
Yok, olamadım.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Vallahi bu devirde bakarsan en az bir 10 kağıt veya 12 kağıt olması lazım ki ancak geçim edersin.
En düşük maaşı o 7,5'lardan alacak. 7,5'lar var ya, çok alanlara verecek.
Neden?
İşte onlar ne örecek maaşı?
Siz ne kadar alıyorsunuz?
Ben 20 alıyorum.
20 mi alıyorsunuz?
Ha, oradan azıcık daha versin, 25 olsun.
Yeterli mi?
Yeter 25.
Ne bileyim, inşallah bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Evet bekliyoruz.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Vallahi ben yalan söylemiyorum mübarek. 9 milyar maaş alıyorum ben.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Vallahi en azından 11-12 olması lazım. Doğru mu? Yani 7,5 alanlar 11-12 olması lazım.
11-12 olması lazım.
Evet.
29 Ekim'de 100. yıla özel bir ikramiye verileceği söyleniyor. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bilmiyorum. Verirseniz alırız. Vermezse bak.
13 bin lira.
13 bin lira. Siz ne kadar alıyorsunuz?
17.500.
17.500 alıyorsunuz. Sizce yeterli mi bu şartlarda?
Yetiyor bana. Şikayetçi değilim yani.
Peki Cumhuriyet'in 100. yılına özel ikramiye vereceği söyleniyor 29 Ekim'de. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Diyorsa yapar.
Vallahi nasıl olur yani? İnşallah emeklerin hayrına bir şeyler olur. Ha, Tayyip Erdoğan'a oy veren insanların hepsi %90'ı emekli ama onlara hiçbir şey vermedi.
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
20 bin lira olmalı be yani. Şu ortamda. Yani bir emekli ki.
Siz ne kadar alıyorsunuz?
7800 lira.
7800.
Evet.
Yeterli mi sizce?
Nasıl yeterli aslan yeğenim ya? Keşke yeterli olsaydı. Heh, bu devlet bizim devletimiz ama bu insanlar da biz de yıllarca bu devlete hizmet ettik. Karşılığının bu olmaması gerekirdi.
Emekli zamı ya 2 olur ya 3 olur.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Yani en düşük 18 olmalı. 18, 20. Benimki 100 olacak.
Vallahi kararsızlar. Biz de şaşırdık yani. Bir anda öyle diyorlar, bir anda böyle diyorlar. Ne olacağını pek biz de kestiremiyoruz. İnşallah güzel haberler gelir. Bekliyoruz yani. Biz de emekli, ben de öğretmen emeklisiyim.
Sizce en düşük ne kadar maaş alıyorsunuz?
15 milyar.
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
30 senelik. Vallahi gene 25'in üstünde olmalı canım benim. Yetmiyor çünkü. Bizler yetiremiyoruz ki. Diğerleri daha haydi haydi yetiştiremezler.
Valla bu müjde herhalde seyyanen bir zam olur veya oransal bir zam olabilir. Kademeli bir zam olabilir.
Şu anda Bakanlar Kurulu toplantısı bitti mi?
Hayır, bitmedi.
Devam ediyor. İnşallah beklediğimiz haber gelir. Ben de bir emekliyim. Memur emeklisiyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
11.500 asgari ücret civarında şu anda aldığım maaş.
Ne kadar bir zam bekliyorsunuz?
Valla en az bir 5.000 lira olmalı yani. En az.
Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
O da asgari ücret seviyesinde olmalı. En düşük 7500 lira asgari ücret seviyesinde olmalı. Yani bu da yeterli değil ama Ocak'ta buna ilaveten bir zam olduğu zaman bir nebze rahatlar yani emekli.
İnşallah iyi olur abla, ne diyeyim. <laughs> Sizce ne olur? Bence iyi.
Valla ben size soruyorum, ne kadar maaş alıyoruz?
Ben 16 bin lira alıyorum abla.
Yeterli mi peki?
Yetmiyor abla, yeter mi kurban olayım.
Ne kadar bir zam bekliyoruz?
Ha ben emekli değilim ama ya emekliye de yani 7500 lira para değil abla. Yani bilmiyorum da vermesi lazım diye düşünüyorum yani.
Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Bence en kötü 15 olması lazım diyorum. Siz, ya, abla hayat şartlarını görüyorsunuz yani. Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Birinci ayda zam çıkar, başka bir şey olmaz.
Ne kadar bir zam bekliyoruz?
%50 gibi olur toplam.
Emeklisiniz muhtemelen.
Evet.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Miktar söylenmez, ayıp olur.
<laughs> Peki. O zaman şöyle sorayım. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Hayat şartlarına uygunsa yani günümüzün geçinme şeylerine göre onu yapmalar lazım yani.
Bir miktar söyleyecek olursak.
Yani şöyle bir 15 lira, 15 lira, 20 lira.
25 diye yani, 15 ne Hasan abi? Ortalığın şeyini görmüyor mu? Ortalık yanıyor ya.
Siz de mi emeklisiniz?
Evet kızım bize.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
10 lira.
10 lira. Yeterli mi?
Yetmiyor.
Ne kadar bir zam bekliyoruz?
Kiralar 5 milyara geçmiş kızım. 10 milyarına, 10 bin lirayla ne yetecek ya? Bilmiyorum, ne verirlerse alacak.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Bizim en düşük mü? 20.
20 ile anca mı geçinebilirsiniz?
Önce geçinebiliriz. 10 milyar liraya, 10 bin liraya çıkmış ev kiraları. Nasıl geçinecek? Aha şimdi 12 bin lirayı vereyim de geçinsin bakayım bir millet. Et çıkmış 350 liraya.
Emekli müjdesi herhalde iyi olmaz böyle şeyinde.
Ne kadar bir zam bekliyoruz?
%60 bekleyeyim de
Ne kadar maaşınız var?
maaşım 10 milyar.
10.000 TL.
Evet.
Yeterli mi sizce?
Yetersiz.
Yetersiz.
Evet.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
En düşük emekli maaşı 700 lira. En aşağı 15 olmasını istiyor.
Bir gündemi genel değerlendirecek olursak emeklileri.
Gündeme değerli iyi olur herhalde.
Vallahi 20 olursa bile yani şey geçinilmiyor. Her şey pahalı. Çok pahalı. Et 400 lira 500 lira alıp yiyemiyorsun ki. Yani bilmiyorum yemekliye de ne kadar vereceğini. Ya biraz ona da bir şey diyemeyik. Şu deprem oldu ya. O da bayağı Türkiye'yi geri götürdü sayılır. Ona da yani.
Emekli en düşük 7500 lira şu an ne kadar?
Çok az. Çok az. Çok az. Ev kiralar 8, 15. Hele de bir Ankara İstanbul'da hiç oturamazsın. Burada bile o 8 lira, 7,5 lira ilçede. 8 lira ilçede, o da doğalgazla. O da konutlar, onu da Tayyip Erdoğan'ın yaptırdığı konutlar. Yani 8,5.
Emeklileri bilmiyorum da asgari ücretine çalışıyorum. Yani o yetmiyor bile, yine de şükrediyoruz yani.
Peki ne kadar bir zam bekliyoruz?
İnşallah. Vallahi 5-6 bin lira bekliyoruz yani.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
En düşük işte 12,5 falan olmadı yani. Asgari ücret kadar.
Şu anki maaşınız ne kadar?
Ben yeni emekli oldum. Benimki 14 960.
Ne kadarlık bir zam bekliyoruz?
Bunda 5-6 bin lira olması lazım.
Vallahi iyi olur, bilmiyorum söz verdiyse. Ben de emekliyim.
Emekli ne kadar maaş alıyoruz?
25 milyon.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Bir zam bekliyor musunuz?
Hiçbir şey beklemiyorum.
Neden?
Yetiyor, ne edeyim ben bu yaşta parayı?
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı peki?
Vallahi
Çocuğumuz olmadığı için yetişiyor. Okuyanımız olsa iki kişiye de işte normal.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
15 binden aşağı olmaması lazım.
Siz bir şey ekleyecek.
Benim emekliliğim olmadığı için bilemem onu.